Herkese merhaba arkadaşlar. Böyle bir bebekmiş. İlk önce bunu da gösterelim. Hangisini? Ben bunu istiyorum. Yapı hem istedim bu, hem istedim bu, hem de bu. Hadi açalım.
Bakalım hangisi çıkacak?
Hangisi çıkacak?
Şuradan açabilirsin anneciğim.
Buradan. Tamam anne.
Ne renk çıktı? Çok değişik. Fotoğraftakilere benzemiyor.
Saçı aynı renk. Şapkası da çıkabiliyor.
Bakalım, gel bana göster. Hmm, böyle değişik.
Ama daha çok güzel değil mi anne?
Evet, farklı bir bebek. Beğendin mi? Bakalım elbiselerine.
Siz nasıl buldunuz arkadaşlar? Güzel mi bak?
Evet.
Şapkası da çıkabiliyor ve elbisesi de.
Çıkar bakalım anneciğim. Nasıl? Aa, iki parçaymış.
Ben bunu etekli sandım.
Şapkası nasıl çıkıyor? Efendim, güzel mi?
Şapkası da şurada lastikli.
Seninkisi nerede?
Anne bunu çok gidecekler.
Ha?
Kağıt.
<laughs>
Siz nasıl buldunuz? Merhaba arkadaşlar. Bir tane daha kutumuz var. Hayır. Arkadaşlar abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.